Herkese merhaba. Borsa İstanbul'da bilanço sezonun en çok beklenen anlarından biri geldi çattı ve Akbank iki bin yirmi beş yılı finansallarını açıkladı. Gelen rakamlar oldukça kuvvetli. Şimdi hep birlikte bu bilançonun derinliklerine inecek, satır aralarında gizlenenleri okuyacak ve iki bin yirmi altı yılı için Akbank hissesinin yol haritasını çizeceğiz. Eminim şu anda tüm Akbank yatırımcılarının zihninde iki kilit soru dönüyor. Birincisi, bu rekor karlılığın ardından Akbank ne kadar temettü ödeyecek? İkincisi ve belki de daha önemlisi, hisse senedi fiyatında bir sonraki duraklar, yeni zirveler nereler olabilir? İşte bu çalışmanın sonunda bu iki sorunun da yanıtını net verilerle almış olacaksınız. Analizimizin detaylarına dalmadan önce sizden küçük ama bizim için çok değerli bir ricam olacak. Piyasanın sıcak gündemini yansıtan bu gibi derinlemesine ve güncel bilanço analizlerinin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olup bu çalışmayı beğenmeniz bize verebileceğiniz en büyük destek. Bu bizim için gerçekten en büyük motivasyon kaynağı. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce iki bin yirmi beş bilançosunun sırlarını aralayacağız, kârın nereden geldiğine bakacağız. Sonra hissenin fiyat etiketini inceleyeceğiz. Yani şu anki fiyatı ucuz mu pahalı mı bunu tartışacağız. Temettü yatırımcılarının yüzünü güldürecek bir gelişme var mı bu konuya eğileceğiz. Ardından teknik grafiğe, yani piyasanın ne düşündüğüne bakacak ve son olarak da tüm bu bilgileri bir potada eritip net bir strateji, hedef fiyatlar ve tabii ki olası riskler üzerine konuşacağız. Evet, ilk durağımız bir şirketin adeta yıllık check-up raporu olan bilançosu. Gelin şimdi Akbank'ın finansal sağlığı ne durumda, kasası ne kadar dolu hep birlikte yakından bakalım. Ve işte karşınızda manşet rakam. Akbank iki bin yirmi beş yılını tam elli yedi virgül iki milyar liralık devasa bir net karla tamamladı. Bakın bu bir önceki yıla göre yüzde otuz beşlik çok ama çok güçlü bir artış demek. Sadece bu rakam bile bankanın ne kadar başarılı bir yılı geride bıraktığının en net göstergesi. Peki bu müthiş kar nereden geldi? İşte bu tablo bize hikayenin özetini sunuyor. Öz sermaye karlılığı, yani bankanın her yüz liralık öz kaynağıyla ne kadar kar yarattığını gösteren bu oran yüzde yirmi beş bandında gerçekleşmiş. Ama asıl heyecanlandıran kısım iki bin yirmi altı hedefi, yüzde otuzun üzeri. Bu çok iddialı bir hedef. Diğer yandan bankanın ana işinden, yani kredi verip mevduat toplamasından kazandığı para olan net faiz marjı özellikle son çeyrekte maliyetlerin düşmesiyle ciddi şekilde genişlemiş. Kısacası yönetim iki bin yirmi beşi bir toparlanma yılı olarak görüp iki bin yirmi altı için motorları ısıtmış diyebiliriz.
Şimdi geldik en kritik slaytlardan birine. iki bin yirmi altıda bankacılık sektörü ve özelinde Akbank için neden pozitif bir mükemmel fırtına ortamı bekleniyor? Üç ana sebebi var. bir. Düşen enflasyon, bu bankanın personel maaşı, kira gibi giderlerinin daha yavaş artması demek. iki. Düşen C D S primleri, bu teknik bir terim gibi gelebilir ama anlamı çok basit, Türkiye'nin risk priminin düşmesi demek. Bu sayede Akbank yurt dışından daha ucuza, daha kolay borçlanabiliyor, maliyetler düşüyor yani. Ve üç, belki de en önemlisi, beklenen faiz indirimleri. Faizlerin düştüğü ortamlar bankaların kar makasının en çok açıldığı dönemlerdir. Tıpkı bir esnafın malı aldığı fiyatın, sattığı fiyatın daha hızlı düşmesi gibi, işte bu ortam karlılıkta adeta bir patlama yaratabilir. Ve geldik herkesin en çok merak ettiği en tatlı konuya. Bu kadar kar edildi. Peki yatırımcının cebine ne girecek? Akbank hissedarlarının yüzünü güldürecek mi? Gelin hesabı adım adım birlikte yapalım. Ortada elli yedi virgül iki milyar liralık bir net kar var. Akbank'ın geçmiş yıllardaki teamüllerine baktığımızda genelde karın yüzde on beşini dağıttığını görüyoruz. Eğer bu oran bu yılda korunursa bu yaklaşık sekiz virgül altı milyar liralık bir temettü ödemesi anlamına gelir. Bu rakamı da toplam hisse sayısına böldüğümüzde hisse başına brüt yani vergi öncesi yaklaşık bir lira altmış beş kuruşluk bir temettü ödemesi karşımıza çıkıyor. Ödeme tarihi olarak da genellikle Mart ayının sonlarını bekleyebiliriz. Fakat burada çok önemli bir detay var, bir nevi joker kartı. Bankaların ne kadar temettü dağıtacağına son kararı Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu yani B D D K veriyor. Eğer önümüzdeki dönemde ekonomik şartlar daha da iyileşirse ve B D D K bankalara daha cömert olabilirsiniz derse, işte o zaman bu yüzde on beşlik dağıtım oranı yukarı çekilebilir. Bu da bizim hesapladığımız bir lira altmış beş kuruşun bir taban oluşturduğu ve yukarı yönlü bir sürpriz potansiyeli taşıdığı anlamına geliyor. Bu gelişmeyi yakından izleyeceğiz. Temel analiz tarafında her şeyin yolunda olduğunu gördük. Şirket sağlam, ucuz ve büyüme potansiyeli var. Peki, piyasada bizim gibi mi düşünüyor? Fiyat grafiği, yani binlerce yatırımcının alım-satım kararlarının oluşturduğu o resim bize ne anlatıyor? Hadi gelin şimdi de teknik tarafa bakalım. Büyük resme baktığımızda fiyatın nizami bir şekilde yukarı doğru giden bir kanal içinde hareket ettiğini görüyoruz. Bu kanal hissenin ana otoyolu gibi düşünülebilir. Alt çizgi yani yeşil hat alıcıların devreye girdiği destek bölgesi. Üstteki kırmızı hat ise satıcıların kar realizasyonu yaptığı direnç bölgesi. Bu istikrarlı yapı ana trendin ne kadar sağlıklı ve güçlü bir şekilde yukarı olduğunu bize gösteriyor. Şimdi grafiğin altına o dikey çubuklara odaklanmanızı istiyorum. O çubuklar işlem hacmini gösterir ve bir trendin en önemli teyit aracıdır. Bakın son yükseliş hareketine ne kadar güçlü bir hacim artışı eşlik ediyor. Bu, yükselişin tesadüfi olmadığını, arkasında büyük kurumların yani balinaların güçlü alımlarının olduğunu bize fısıldar. Unutmayın, hacim trendin yakıtıdır ve Akbank'ın deposu şu an oldukça dolu görünüyor.
Peki göstergeler ne durumda? Hareketli ortalamalar kısa vadelilerin uzun vadelilerin üzerinde seyretmesiyle net bir al sinyali üretiyor. Bu, boğa piyasasının en temel teyididir. Trendin gücünü ölçen M A C D göstergesi de pozitif bölgede ve gücünü koruyor. Hız göstergemiz olan stokastik R S I ise aşırı alım bölgesine dayanmış durumda. Bu hem momentumun ne kadar kuvvetli olduğunun bir kanıtı hem de adeta yüksek devirde giden bir arabanın hararet yapmaması için kısa bir mola verme veya vites düşürme ihtimalinin masada olduğuna dair küçük bir uyarı. Evet, temel analizi yaptık, teknik analizi yaptık. Şimdi en önemli bölüme geldik. Tüm bu bilgileri nasıl somut, uygulanabilir bir oyun planına dökebiliriz? Hedeflerimiz neresi olmalı? Daha da önemlisi kırmızı çizgilerimiz yani risk yönetimimiz nasıl olmalı? Önce iyimser senaryoyu yani yukarı yönlü hedefleri konuşalım. Grafikteki o kırmızı kanal çizgisinin geçtiği yaklaşık doksan iki lira seviyesi önümüzdeki en önemli kale. Hisse bu kaleyi güçlü bir hacimle fetheder ve üzerinde kalıcı olursa bu yeni bir yükseliş dalgasının fitilini ateşler. Bu durumda ilk durağımız psikolojik ve önemli bir seviye olan yüz lira elli yedi kuruş. Orası da geçilirse analistlerin ortak hedefi olan yüz sekiz lira on kuruş seviyesi radara girecektir. Her zaman bir B planımız olmalı. Peki, olası bir kar satışı veya geri çekilmede nerelere tutunacağız? İlk sığınağımız seksen iki lira on beş kuruş ile seksen üç buçuk lira arasındaki bölge. Burası ilk düzeltmede alıcıların tekrar devreye girmesini bekleyeceğimiz yer. Eğer burası da tutmazsa asıl ana savunma hattımız trendin adeta bel kemiği olan yetmiş yedi lira yetmiş kuruş seviyesidir. Bu seviye hem yükselen kanal desteği hem de önemli hareketli ortalamaların kesişim noktası olduğu için çok daha güçlü bir destek görevi görecektir. Risk yönetimi tıpkı arabanızdaki emniyet kemeri gibidir. İyi günde varlığı hissedilmez ama kötü bir günde hayat kurtarır. Bu yüzden iki farklı yatırımcı profili için iki ayrı seviye belirledik. Kısa vadeli düşünen ve son yükselişteki kazancını korumak isteyen daha agresif bir yatırımcı için seksen dört buçuk lira seviyesi bir zarar durdurma noktası olabilir. Ancak orta vadeli bakan ve ana trendi takip eden yatırımcı için asıl can damarı yetmiş yedi lira yetmiş kuruştur. Bu seviyenin altında kalıcı kapanışlar, yükseliş trendinin ciddi yara aldığı ve stratejiyi tekrar gözden geçirme zamanının geldiği anlamına gelir. Ve her çalışmamızın sonunda yaptığımız o önemli uyarıyı tekrar hatırlatalım. Burada paylaşılan tüm bilgiler, analizler ve yorumlar tamamen eğitim ve bilgilendirme amaçlıdır. Hiçbir şekilde al, sat, tut tavsiyesi içermez. Lütfen nihai yatırım kararlarınızı kendi araştırmalarınız ve risk algınız doğrultusunda kendiniz verin. Evet, biz tüm verileri, grafikleri, potansiyelleri ve riskleri masaya koyduk. Şimdi söz sizde. Sizin Akbank için iki bin yirmi altı yılı fiyat hedefiniz nedir? Bu analize katıldığınız veya katılmadığınız noktalar var mı? Lütfen tüm düşüncelerinizi, öngörülerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmına yazın. Orada buluşup bu konuyu hep birlikte tartışmaya devam edelim. Bu gibi kapsamlı ve zamanında yapılan analizlerden anında haberdar olmak için kanala abone olduğunuzdan ve o küçük bildirim zilini açtığınızdan lütfen emin olun. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.